Türkolog. E, ve bir yerde zaten o Anadolu'nun kendi taassubu, saltanata olan saygısı, bağlılığı Sultan Hamit'i gerektirmiyordu, Hafiye idaresini falan, o da var.
Bağlı.
Halk bağlı zaten.
Yani o gibi şeyler de önemli. Şimdi bu bir devlet, bu bir millet, bu bir memleket. Bir kere en önemli şey sulhtur. Sulhü çok sever imparatorluk halkı. Çünkü burası çok devamlı savaş veren bir yer.
Savaş.
O önemli. Bunlardan dolayı tutunuyor. Ve okul çok önemli mesela. Bir sürü insan okul görmüş o zaman. Ee, bir takım başka hizmetler gelmiş ve zirai reformlar, yani zirai bakımdan bir kıpırdama olduğu, halkın rahatladığı da bir gerçek. O çok önemli.
Yani şeyden geldik Atatürk meselesine. Yani Türkler e, memlekete hizmet etmiş, özellikle kurtarıcılık yapmış kişileri severler.
Severler, silemezsiniz.
Dolayısıyla değil mi? Bu adettir bizde.
Yani zaten Atatürk gibi bir tarihi portreyi
Dolayısıyla Atatürk'e laf eden bir iki kişinin, küçük bir azınlığın laf etmesi, bunun Atatürk düşmanlığı olarak yorumlanmasına ben karşıyım.
hiçbir şey ifade etmiyor.
Bu değil bu.
Yani hiçbir toplum aslında Atatürk gibi bir tarihi portreyi silme lüksüne sahip
Aşırılar, çatlaklar her yer.
Sahip değil tabii.
değildir.
Tabii.
Yoktur bu.
İstese de silemezler.
Dolayısıyla İlber işte bazı adamlar gidiyor, sapıklar, abuk subuk şeyler yapıyorlar diyorlar.
Evet, onun için olmaz.
Yani bunlar çok azınlıktadır.
Evet.
Bunlar var diye arşiv kapanmaz.
Peki mesela Topkapı Sarayı arşivleri açık mı? Onlar kullanıma açık mı?
Açık, bizim arşivler açık ama bir problemimiz var. Onu söyleyeyim, herkes de biliyor. Uzmanımız yok yani bakanlığın bütçesiyle, maliyeyle ilgili bir şey. Ve o yüzden bunu mesela başbakan.
Ben de açık diye biliyorum. Şimdi bir mail gelmiş, bir öğrenci diyor ki biz Osmanlı arşivlerine girmek, e, Topkapı Sarayı arşivlerine giremiyoruz gittiğimiz zaman diyor.
Ne diyor? Kimmiş o öğrenci? Okuma yazma biliyorsa girer. Girmi, bilmiyorsa girmez.
Filiz diye bir kız galiba. Topkapı Sarayı Kütüphanesi şu anda kapalı. Hiçbir şekilde çalışma yapılamıyor.
Ay yok şey oldu, hayır sayım var değil mi?
Ha,
Şeyin emekli olmasından
Sayım olunca
sayımdan dolayı.
sonra.
gelmez. Bak şimdi bir şey söyleyeyim.
Ülkü Hanım emekli oldu, sayım var, devir var o yüzden.
Bizim çocuklar çok enteresan. Bana iş istemeye geliyor. Nereyi bitirdin? Sanat tarihini. Peki sen beş sene boyunca Topkapı Sarayı Müzesi'nin, müze müdürünün buraya adam alamayacağını, hademe dahil bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Ya insan sorar ya. Ya beş senedir bir yere gireceksin. Orası senin yolunun ucunda bir yer. E, bu böyledir. Gelir arşive kapalı der. Ondan sonra umumen şikayet. Bir hafta sonra bir daha sor.
Bak şimdi sen bunu söyledin ya, açık sayım var, şimdi o bahane kıvırdı diyecekler.
İşin varsa. Hı.
Niye kapalı olduğunu şu anda söyle. Çok kısa bir süredir. Çünkü otuz küsur senedir onun başında olan ve çok iyi idare eden, birçok tarihçinin sevmemesine rağmen oraya çok büyük hizmetleri olan Ülkü Hanım tekayüt oldu.
Olan gidiyor ve devrediyor.
Değil mi? Evet oldu.
Emekli olunca devredecek.
Emekli oldu. Yani saray gibi böyle yerlerde pat eyvallah gidiyorum diyemiyorsun. Her şey devrediliyor.
Peki hocam şimdi bir şey başka bir yere. Şimdi siz e, Anadolu'nun e, padişahları sevdiğini söylediniz. Çok bağlı bağlı. Osmanlı'nın ana yurdu Anadolu muydu yoksa Balkanlar mı?
Rumeli.
Rumeli değil mi?
E, Rumeli de severdi.
Ne var yani?
Peki severdi de ne oldu?
Severdi ne oldu? Ahali sürüldü oradan. Sürülmeyip kalan için hala önemli. Yani şimdi bak bin yedi yüz seksen üçte çıkmış elden değil mi? Kırım Yarımadası. Kaç sene despotik, despotizmin üzerine totaliter bir eğitimli bir rejim. Ee, ilk açılışta mesela orada tabii yarı bunamışlar söyler bunu ancak. Çünkü o tipleri ben şeyde de görmüştüm, Polonya'da da. Polonya'nın bir kısmında Almanlar yaşar biliyorsun. Yaşardı ve elan yaşar.
Hayır.
Orada da aynı şeyi gördüm. Reich'ta ne var diyorlar. Reich dediği Almanya, Batı Almanya falan.
Almanya.
Burada da padişahımız nasıl halifemiz diyorlarmış. İhtiyar bir kadın. Biraz tabii şey gerilemiş ama bu işte bu yeni açılmalarda seksen dokuz doksanlar halife nasıl diyormuş.
Kaç sene önce bu? Yeni, evet.
O şeyde Zeybek'te şey diyor işte iyi hepinize selam ediyor falan diyor artık onu hayal dünyasını bozmamak için. Bu bir sosyolojik bir vaka yani bu gibi şeylerde. Onun için e, bunun özel bir durumu da yok. Yani genelde genelde büyük imparatorlukların insanlarında böyle kalıntılar olur. Mesela müteveffa Ottokar Klima, Çekoslovakya'nın büyük İran tarihçisiydi bu. Sevimli bir ihtiyar. Franz Josef'ten bahsederken ben onu yaşlılığında tanıdım. Unser Herr Efendimiz diye bahsediyor. Yani o Franz Josef'in çok sevimli bir herif olmasından falan da ileri gelmiyor. Çok o kadar muktedir bir hükümdar değildi.
Ama Fransa'da da Comte de Paris'e Monseigneur diyorlar.
Monsenyör.
Hala Efendimiz diyorlar.
Onu bahsedenler vardır tabii öyle kralcılar falan.
Hala. Evet.
Bir de nötrden de söylüyor. Bundan Cumhuriyet tehlikeye de
Kralcı değil, yemeğe gittik, garson
Girmez.
girmiyor
söylüyor.
Tabii yok.
Fransa'da. Girmez. Burada da girmez. Niye girsin?
İlber, kralcılar falan değil, yemeğe gittik, garson Monseigneur diyor. Normal şeydir o.
Ha evet. Burada monarşi o anlamda hiç yaşamıyor Fransa'ya bakarsan.
Demin sen ilginç bir evet dedin ki aristokrat bir ailenin çocuğuydu, iş isteyen, Topkapı Müzesi'nde iş isteyen bir. Türkiye'de aristokrasi var mı ya?
Tabii ki var.
Aristokrasi dediği yani iyi yetişmiş ve hakikaten Osmanlı silkinde yeri olan, tabii İstanbul'da yeri olan, tabii bizimki tam batı tipi
Hayır, hayır. E, aristokrasi budur zaten.
Aristokrasi değil.
aristokrasi. Yani bizde fakirleşen e, insan fakirleşir, güme gider.
E, Batı'da da var.
Ama mesela Fransa'da baktığın zaman aristokrasi bütün ülke satında.
Batı'da fakirleşen aristokrat hayır.
Sen sadece İstanbul'daki
No pardon, Comte de Paris mesela.
E, fakirdir ama
hayır, Comte de Paris ama
Kral olacak beş kuruş yok.
kontemporaridir, hayır.
hayır baktı ama baktığın
Tablo satıp geçiniyor.
Bak şimdi sana bir örnek vereyim. Dolgorukiler Rusya'yı kuran değil mi Orta Çağlar'da büyük bir aile, uzun eller.
aile.
Dolgorukilerin aile çökmüş. Çünkü orada da kumar oynayan olur. Orada da aptalca ticarete tevessül eden olur. Ve o büyük köyler, serfler erir gider. Çökmüş.
Yani ikinci Alexander ailenin kızı Katya'ya rastladığı zaman aa, ama yalnız bir şey, çara metres vererek geçinmiyorlar.
E, metres veriyordu. Çarlara metres veren ailedir. Bir dakika, bir de şeyi var.
Her aristokrat ailenin bir hakkı vardır.
Vodkacılıkla canım.
Oğlu askeri mektebe gider, o adam bayağı diriltir. Kız da Smolny Enstitü'ye gider, orada okur. Aristokrat aileleri damdönör olarak gider, orada iyice bir koca bulur.
Dolgarukiler şimdi ne yapıyorlar? O aile devam ediyor biliyor musun?
E o komünistlere soracaksın onu.
Dolgarukiler, hayır, hayır şu anda Sovyet döneminde bile efendim bu Dolgoruki ailesi Alexandra metres verdi kızlarından birine ve şu andaki şeyleri, gelir kaynakları çok da iyi para kazanıyorlar.
O Amerika'ya giden bırak.
En kıymetli vodkalardan birini yapıyorlar.
E onlar dışarı kaçan, dışarı kaçan o.
Dolgoruki vodkası, bu buzlu cam gibi üzerinde bir resim vardır. Bir, e, hayır, hayır efendim, dükün değil.
Dışarı kaçan o dükün resmi vardır Künaz'ın.
Malikanenin resmi vardır üzerinde ve hala Rusya'da bile çok zor bulunur, az yapılır. En kıymetli vodkalardan biridir.
Murat bir soru geldi, onu
Öyle
Dolgaruki.
onu hemen sormak istiyorum ya. Diyorlar ki e, programın başında bir izleyici atmış bunu diyor.
Hı hı.
E, programın başında çalıntılık, çal, çalmadan, esinlenmeden bahsettik. Mevlana bunu yapmadı mı diyorlar. E, Mevlana'nın gel kim
Ne yapmış?
beyt çalma.
olursan gel e,
O onun değil ki.
Ha efendim Mevla şimdi, şimdi bak işte biz de hep yarım biliyoruz.
O onun değil ki, o yakıştırma. <laughs>
Bu söz Mevlana'nın hiçbir kitabında yoktur.
de yok.
Hiçbirinde yok, yakıştırma.
Yüzyıllar sonra şeyin de neydi, bir İranlı şairindir.
on yedinci asır.
İsmini unuttum.
on yedinci asır.
Çok sonradır. Yani Mevlana'nın hiçbir kitabında yoktur.
Ebu Said Hayır diyor burada.
Olabilir.
Olabilir. Yahut Amili'dir, ikisinden biri.
Yani Amuli'nin değil.
Ya Bahaüddin Amili yahut Ebu Said.
Bir de o bahsi açılmışken o şeyi yapayım. Şimdi e, Farsçası şudur. Baza, baza, e, heronçi hesti baza. Yani gel gel gene gel, putperestsen gel.
Ger putperest, diğer mecusi diye devam eder.
Efendim hayır. Yani bak hocanın yaptığı şey şuydu, Abdülbaki hocanın.
Ha.
Ee, bir kere tekrar söyleyelim. Mevlana'nın hiçbir kitabında, kendi yazdığı hiçbir eserinde böyle bir şey yoktur.
Yok.
Ya.
dört yüz küsur sene sonra ona yakıştırıyor. Hatta ne dört yüzü canım, bin sekiz yüzlerde falan başladı.
Millet hadis yakıştırır.
Yakıştırmıştır.
Nasrettin Hoca fıkrası uyduruyor, bunu da uyduruyor.
Hadis uydurur gibi. Ha. Şimdi yani gel gel ne olursan ol gene gel.
Bu Mevlana'nın sözü değil bu.
Baz a değil efendim, zaten değil. Yaz.
Hayyam'da bile yakıştırmalar var. Ne ki büyüktür, yakıştırılır.
Şimdi bak şeyde bazı hikayesinde bu pek bilinmez. Şimdi gel gel ne olursan ol gene gel, işte şeyin de al, puta da tapsan bilmem nereye gelsen, hayır efendim. Baz tekrar demek. Again yani. A, a neden gelmek fiilinin e, emir şeyi değil ben Türkçelerini bilmem o şeylerin.
Emir sigası.
Emri hazırı mıdır? Türkçelerini bilmem onların.
İmperatif emir.
Baza gene gel ama bir şey var. Bazı ameden diye klasik Farsçada bir fiil var. Tövbe etmek. Baza aynı zamanda beraber aldığın vakit tövbe et demektir. Baza baza heronçi hesti baza. Ne halt ettinse tövbe et.
İşte gel kafir mecusi, işte in dergehi ma dergehi nomidiniz, ümitsizlik dergahı değil,
İn dergah dergahı navmidiniz falan.
nomidiniz, e, sadvar ya tövbe şikesti baza.
Öyle gidiyor.
Bin kere tövbeni bozsan, tövbe şikesti bak. Tövbeni kırdınsa şikesten kırmaktır. Baza hem gene gel olur, hem yüz kere tövbe.